Nature Hunter olarak e, mantar ararken e, yabani, doğal e, ekşi kulaklara denk geldik. Bakın gördüğünüz üzere ekşi kulakların bazıları yüzeyinde e, kırmızı e, damar, yani kırmızımsı bir yapıya sahip değil. Sadece yeşil yapraklı bir yapıya sahip. Bakın gördüğünüz gibi şöyle. Bakın. Şu anda yeşil olanları topluyoruz. Köküne doku, dokunmadan kökünün üzerindeki saplarından ekşi kulaklarımızı kesiyoruz. Bakın şöyle. Görüyor musunuz? Bunlar doğal, yabani, kırmızı damarsız, sadece yeşil olan ekşi kulaklar. Diğer bir çeşidi de tabi kameranın arka tarafına kaldı onlar. Onu göstereyim. Bakın bunlar da kırmızı damarlı bir yapıya sahip olan ekşi kulak çeşitleri. Sadece sizlere göstermek için. Bunu ne yapıyoruz? Bunu genellikle salatalara kullanıyoruz. Özellikle taze bakla yaprağı, taze soğan yaprağı. Biz yine misotu deriz. Onu da nasip olursa misotunun da resmini, videosunu çekip sizlere YouTube kanalımıza koyacağım. Nature Hunter Doğa Avcısı YouTube kanalımıza koyacağım. Misotu ve bu ekşi kulağı beraber karıştırarak üzerine sumak suyu ekleyerek zeytinyağlı yağlı ve hafif tuzlayarak salatasını yapıyoruz. Gayet doğal ve e, organik bir salata oluyor.